Merhaba arkadaşlar. Ben bugün şöyle bir bilgilendirme yapacağım. Umarım sizlere şifa olur. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Evinizde bolluk, bereket olsun, çocuğunuza, çoluğunuza huzur, güzel bir yaşam için size güzel bir rütüel öğreteceğim. Yani evinizdeki bolluk ve bereket enerjisini aktif hale getirelim ki huzurlu olalım. Bir kapı girişine arkadaşlar, evinizin kapı girişi, ilk giriş, kapı girişine e, bir kase içerisine, yani bir torba, bir kase içerisine buğday, tarçın, defne yaprağı, şeker, tuz, çörek otu, pirinç ve de bir lira, demir bir lira atarak bu kase kırmızı veya mor olursa daha yerinde olur arkadaşlar. Bunların hepsini bir kaseye doldurun. Yalnız yalnız e, şunu söyleyeyim size. Aa, evde kaç kişisiniz arkadaşlar? A, atıyorum üç kişisiniz. Örnek veriyorum, üç kişisiniz. Bu torbanın içine, yani üç kişiye yeterlik tarçın, üç tane buğday, bir miktar tuz, bir miktar şeker, üç tane çörek otu, üç lira, üç tane pirinç. Böyle sayarak aile fertleri, aile içerisinde, o çatı içerisinde yaşayan kaç kişi ise bunları o kişi sayısına göre kırmızı veya mor bir torba küçük bir kasenin içerisine yerleştirin arkadaşlar. Onu yerleştirdikten sonra böyle avuçlara bağlayın, avuçlarınızın içine alın. Avucunuzun içinde bu şekilde sıkı sıkı tutun ve kendi enerjinizi o torbanın içerisine geçmeyi sağlayın arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, unutmayın. Evde ne kadar kişi sayısı varsa o kadar atacaksınız bu saydığım malzemeleri arkadaşlar. Ondan sonra da Rabbinize dua edeceksiniz. Yani o torba elinizdeyken Rabbinizle konuşacaksınız. Nasıl bu torbayı elinize, mesela nasıl e, şeker evinize, e, şeker size tat veriyorsa, tatlandırıyorsa, şeker gibi beni tatlandır. Nasıl tuz yemeğin kıvamını getiriyorsa, yemeğin kıvamı gibi tuz, yemeğin kıvamı gibi hayatımı kıvama getir. Ee, böyle hoş nidalar, huzur, sükunet için tarçın gibi bana hoş nidalar gönder Rabbim. Buğday bana bolluk, bereket ve nasibimi, rızkımı, evli değilsen evliliğimi, yuva kurmamı, işin yoksa işimi, rızkımı gönder Rabbim diyorsunuz.
Ee, çörek otu da nasıl kem gözler, kötü dil, pis dilli insanlar, o kem gözleri, o pis dilli insanları, nifak sokan insanları Rabbim bizim hayatımızdan, hanemizden, evimizden uzaklaştır diyorsunuz. bir T L koyuyorsunuz ya arkadaşlar. Burada da çocuğum, çoluğum, eşim, ben, Rabbim bizim rızkımızı, paramızı, bereketimizi ver. Yoktan veren sensin diyorsun arkadaşlar. Ve sen kerimsin, sen muhsinsin, sen latifsin. Ya Rabbi sen Zülcelal ve İkramsın. Sen her şeyi verensin. Ol dedi mi olduran Rabbim. Kün feyekün. Bize bu dileklerimizi, bu umutlarımızı, ellerimizi sizin için açıyoruz. Senden diliyoruz. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Sen kerimsin, ya Kerim. Sen muhsin, ya Muhsin. Sen latifsin, ya Latif. Sen Zülcelali ve İkramsın arkadaşlar. Ve en sonunda da bunlar Esma-ül Hüsna'nın Allah isimleriyle zikrediyorsunuz. Ve en sonunda da diyorsunuz ki sen her şeye kadirsin. Ol dedi mi olduran Rabbim. Kün feyekün diyorsunuz. Ayrılığı olanlar içinde, ayrı olanlar içinde, sağlığı olmayanlar içinde arkadaşlar, bu torbayı tuttuğunuzda sağlığınızla ilgili bir probleminiz varsa onunla da ilgili Ya Rabbi, ya şifa adıyla sen şifalandır hanemi, sağlığımı, çocuklarımı, eşimi diye enerjiyi aktif hale getirin arkadaşlar. Ve ondan sonra o torbayı kapınızın iç girişine asın arkadaşlar. Bak apartmandan girdiğiniz zaman ilk hane girişi var ya, onun üstüne asın arkadaşlar. Ve bakın görün, hanenizdeki huzuru görün, bereketi görün, sükuneti görün, sağlığı görün. Hele o kem gözler, nifaklar ne kadar etrafınızdan uzaklaştığını görün arkadaşlar. Yani hanenize bolluk, bereket, sağlık, sıhhat getirme adına bu ritüeli, bu enerjiyi aktif etmeliyiz arkadaşlar. Her altı ayda bir de bunu yenilersek, yenilersek tutmayın kimseyi. İnanın hanenizden huzur, sağlık eksik olmaz. Şifa olsun canlar. Öpüyorum sizleri. MERTSULTİ Diva Tarot. YouTube kanalı açıldı arkadaşlar. Diva Tarot MERTSULTİ. Özel bakımlar için mertsulti nokta tarot Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz. Seviliyorsunuz canlarım. Sizle ben bir aile oldum artık.